Merhaba, ben Görkem Talha Gören. Doğma büyüme İstanbulluyum. Aslen Edirneliyim. Yıldız Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü ikinci sınıfa geçtim. Şu an Ülker'de iki aylık finans stajı yapıyorum. Özellikle dijital dönüşümü ve finansal süreçlerdeki otomasyonu görmek, pratik alanda görmek hakikaten çok ilgimi çekti. Yani örneğin Excel'den çok hızlı datalar çekiliyor, Power B I'ler kullanılıyor, grafikler oluşturuluyor. Bunlar çok hızlı bir şekilde yapılıyor. Normalde bir kişinin bir günde yapacağı iş yani bir saatte bitiyor, bitmiş oluyor. Bunu yakından görmek ve öğrenmek, onların abilerimin, ablalarımın bana stajda bunları öğretmesi hakikaten benim için çok önemli oldu. Ben de bu dijital dönüşüm bilgilerimi ve otomasyon bilgilerimi Girişimcilik Vakfı vasıtası ile arkadaşlarıma, akranlarıma veyahut başka insanlara aktarmak istiyorum. Çünkü otomasyon geleceğimiz gerçekten. Kendi sayfanızda da belirtiyorsunuz. Çok önemli bir yere sahip. Girişimcilik Vakfı ile daha da bunu herkese duyurabileceğimi düşünüyorum. Biraz da hazırlık yıllarımdan ve birinci sınıfta ne yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Hazırlık senemde Yıldız Teknik İşletme Kulübü'nde altı yedi ay civarında proje takım üyeliği yaptım ve çeşitli girişimcilik projelerine katıldım. Arkadaşlarımla projeler yönettim. Hakikaten girişimcilik açısından çok önemliydi bence. Çünkü bir yeri, projeyi yönetmek, proje oluşturmak, insanlarla konuşmak veyahut işte üst mertebedeki insanlara girişimde bulunmak gerçekten girişimcilik açısından çok önemliydi. Ardından birinci sınıfa geçtim. Birinci sınıfta da sömestrda finans ve muhasebeye ilgim olduğu için bir mali müşavir yanında bir aylık sömestr, bir aylık staj yaptım. Birinci sınıfta da aldığım, katıldığım eğitim programlarına gelmek gerekirse Denizbank'ın online stajına katıldım. Bir ay sürdü. Akbank'ın Siber Güvenlik yüz bir eğitim programına katıldım. O da yaklaşık iki buçuk ay sürdü. Siber güvenlik hakkında basit eğitimler aldık. Son olarak da İş Bankası'nın yeni nesil dijital bankacılık eğitim programı vardı. O da bir ay sürdü. Çeşitli projeler yaptık her hafta. Kredilerle veya finansla ve muhasebeyle alakalı daha çok. Hani bu programlarla da kendimi geliştirmeye her zaman devam etmeye çalıştım. Girişimcilik Vakfı ile de tanışmam bir arkadaşımın bana okul koridorunda bahsetmesiyle oldu. Hakikaten anlattıkları çok hoşuma gitmişti. O da üyeydi. Yaptıklarını anlatıyordu. Gerçekten benim için çok önemliydi. Ayrıyetten ben de böyle bir büyük bir vakıfa, bir kulübe üye olmak istiyordum. Onun bir parçası olmak istiyordum. Hedefleriniz de çok makuldü benim için. Tam e, beni bana hitap eden hedeflerdi. Örneğin teknoloji odaklı girişimler düzenlemek, bunlara ön ayak olmak, sermaye erişimi ve finansal araçların erişebilirliği konusunda çeşitli yardımlar yapmak, bunlara ön ayak olmak hakikaten bana hitap ediyordu. Son olarak bana bu fırsatı sunduğunuz için teşekkür ederim. Girişimcilik Vakfı'na katılarak kendime girişimcilik kültürünü daha da entegre etmek istiyorum. Şimdiden teşekkürler.